Herkese yeni bir Emekli kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir inceleme videosu çekeceğim. İnceleme videolarını ne ile ilgili çekiyorum biliyorsunuz, kampla ilgili çekiyorum ve bugün BİM'de bu hafta satılan kampçı yemek pişirme seti, proware Outdoor Gadgets kampçı yemek pişirme seti. Şu da sanırım şey, barkod numarası. Paketin dışına bir bakalım. <clears throat> Yüksek sıcaklık ve sürtünmeye karşı dayanıklı, hızlıca ısınan alüminyum malzemeden üretilmiştir diyor. Evet, yan tarafında da bir adet tencere on yedi çarpı dokuz santim, bir adet tava on sekiz çarpı dört buçuk santim. Bu dokuz santim derinliği, dört buçuk santim derinliği arkadaşlar. Bir adet sekiz yüz mililitre demlik on dört çarpı on üç santim. Yalnız bu demliğin e, derinliği on üç santim değil, yani yanlış anlaşılmasın orada. Burada başka bir şey var sanırım. Bir adet taşıma çantası, materyal alüminyum artı P P diyor. P P bir plastik arkadaşlar. Şu tutma kulpları olan yerler plastik. O P P plastikmiş arkadaşlar. Boyutları da on sekiz buçuk çarpı on sekiz buçuk çarpı on üç santim. Yüksek sıcaklık ve sürtünmeye dayanıklı, hızlı ısınan alüminyum malzemeden üretilmiştir diyor. Markası da dediğimiz gibi proware Outdoor Gadgets. Şimdi bu arkadaşı şöyle açalım. Paket sade arkadaşlar. Pek öyle bir içeriği yok. Sadece bir karton kutu. Kutusunu çıkarttık. Kutunun da herhangi bir yerinde başka bir şey yazmıyor. Ve altında ithalatçının şeyleri var. Bilgileri var. Böyle bir taşıma kılıfıyla geliyor. İş görür ama çabuk yıpranır bu kılıf. Haberiniz olsun. Açıyorsunuz. Bunlar normalde poşetler içinde geliyor arkadaşlar. Ben poşetleri çıkarttım. Video çekmeden önce biraz bakayım dedim. O yüzden dayanamadım, çıkarttım hepsini. Bu kılıf daha kolay çıkıyor. Şimdi ben böyle kamera önümde, ardımda biraz şey yapıyorum ama kılıf böyle arkadaşlar. Evet. Kılıf güzel. Bunu koyduk. Şimdi bakalım ne var. Bir tane tava var arkadaşlar. Bu tava dediğimiz gibi on sekiz santim çapında ve dört buçuk santim derinliğinde. Sapları bu şekilde.
Açıyorsunuz ve öyle kullanıyorsunuz. Bu şey öyle çok fazla zarar görecek gibi durmuyor. Zaten üç yerden puntalanmış soğuk puntalar var bunda. Ee, biraz şey sağlam duruyor. Yani alacağınız alüminyumlarla aynı. Öyle söyleyeyim. Yani, e, ne diyebiliriz? Pahalı markaların alüminyumlarıyla aynı. Bu tencere kapağı. P P plastik dediği bu. Bu ısıya karşı dayanıklı bir plastik arkadaşlar. Çaydanlığımızı çıkartalım. Evet, tenceremizin kulbu da yine aynı. üç tane soğuk punta var. Bu puntalardan sızdırma yapar mı? Yapmaz diye düşünüyorum ben. Ama sızdırabilir. Haberiniz olsun. Çünkü herhangi bir şey yok yani. Plastik bir koruyucu yok. O yüzden puntalardan belki sızdırma yapabilir. Bunu deneyince göreceğiz. Evet. Bu tencerenin de e, çapı on yedi santim, kalınlığı, e, yüksekliği yani derinliği de dokuz santim arkadaşlar. Tencere de sağlam duruyor yani. Tava gibi. Aynı materyal. Güzel ya. Güzel duruyor yani. E, parasından daha pahalıymış gibi duruyor. Bu da kapağı. Şöyle göstereyim. Kapak tencereye tam oturuyor. Yalnız tavanın içine giriyor arkadaşlar. Yani içinde kalıyor. O yüzden hani tavayla bir şey yaparken kapağı kapatamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ama tencereye tam oturuyor. Ee, evet. Çaydanlık. Çaydanlığımızın kapağı. Yine görüyorsunuz P P plastik bu. sekiz yüz mililitre. Aynı renkte tencere ve tavayla şu şekilde. Narin durmuyor arkadaşlar. Yani şey değil öyle hani çıt kırıldım durmuyor. Bu da dayanıklı duruyor. Soğuk puntaları var bunun da, görüyorsunuz. Bu da sağlam bir şey. Ama hani sekiz yüz milim değil de bir litre olsaymış daha iyi olurmuş. Tabii bu bir litre olsaydı yüz seksen lira değil. Herhalde bir üç yüz lira falan olurdu. Bakın buhar için buhar çıksın diye e, tahliye kanalı var. Kanalları var burada. Çabuk ısınıyor diyorlar. Bunu deneyeceğim bakalım ilk kampta. Neler olacak? Evet, bu set, şöyle seti göstereyim size.
Bu set BİM'de yüz seksen T L arkadaşlar. yüz seksen T L'ye böyle bir seti bir marka firmada bulamazsınız, alamazsınız. Haberiniz olsun. O yüzden güzel bir tercih. Evet, BİM'e teşekkür ediyoruz. Böyle bir ürünü bize ucuza temin ettiği için. Yeni Bir Emekli kanalından herkese iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben de bunları toplayayım. <laughs> Bay bay.